Evet arkadaşlar, bugün ablamın sevgilisi yani Tuna abim şöyle bir paketi soydum ama çıkardım ama ne ekşi yüzde bir şeker sakız almış. Şimdi onu yiyeceğiz. Kendimden geçeceğim şimdi. O kadar ekşi ki ilk başta. Şimdi yüzümün aldığı hali izliyoruz. Ben bir de ekşiliğe çok hassasım. Ay bu ne lan? Bizi öldürmek için yapmış. Ay. Bu çok ekşi değilmiş aslında. İlk sabah yedim, daha ekşiydi. Valla <laughs> bu hayattan gitmek istedim. Bu çok değilmiş. Evet, çok değilmiş. Tuna abi ne yaptın ya? Böyle ekşilik mi olur ya? Siz siz olun. Sakın şu ekşi yüzden sakın ama sakın yemeyin. Bak, kendinizi Allah'ınızı seviyorsan sakın yemeyin. Tavsiye bak.